Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir dünya açtım. Burada bir ev var. Evin içerisinde de şöyle girdiğin zaman bir bilgisayar var. Ve anlamışsınızdır ki yine bir mod tanıtımı. Ve görmüş olduğunuz gibi burada adamlar falan var arkadaşlar. Şurada NPC'ler falan. Bazılarını ben spawn ettim. Bazıları da otomatik spawn oluyor. Mesela şöyle biraz gezersek etrafı. Yine spawn olmuş göreceğiz de burada galiba sınırı mı var yoksa? Aha bakın mesela. Burada da bir şey, yaratık var. Ve bunun tipi bayağı <laughs> bu bayağı güçlü bir şeye benziyor. Neyse şimdi oraya ben geri gideyim abi. Şimdi bu arkadaşlar buradaki yaratıklara istersek yani dönüşebiliyoruz vesaire vesaire. Hani Ben 10 modundaki gibi bir şey var yani. Nasıl olduğunu göstereceğim zaten. Şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi 6 tane yumurta var. Her yumurta bir tane yaratığı temsil ediyor. Bazılarını gördüm, görmediklerim olabilir. Yani ben de bilmediğim şeyler olabilir. O yüzden beraber keşfedeceğiz arkadaşlar. Şimdi Battle Beast'le başlayalım. O az önce gördüğümüz kocaman büyük olan yaratık var ya arkadaşlar, orada görmüştük. İşte o bu oluyor. Bandit. Bandit'in çeşitleri var. O kız karakter mi bu? Çok iyi bu arada. Bayağı iyi. Bu kız mı direkt yoksa? Galiba bu direkt kız. Şimdi. Şunun da çeşitleri olabilir. Bir dakika bakayım. Yok, bu aynı. Tamam. <laughs> Bayağı da yaratık spawn ettik. Bu aynı. Bu Mauler Twins diye. Bu arada boss barı değişmiş görmüş olduğunuz gibi. Bandit. Şöyle. Bandit de böyle arkadaşlar. Bunun farklı bir tip versiyonu var mı? Yokmuş. Hepsi çorap takıyor kafasına. Titan. Titan zaten buralarda görüyorsunuz. Şuydu. Şu kaya gibi olan hangisi ya? Benziyor ya bunlar. Şununla şu renk olarak benziyor. Yani renk. Bandit de bu arkadaşlar. Bunun da çeşitleri var. İki çeşit zaten. Biri şu palyaço gibi olan, biri de böyle gülen yüz olan. Bunların hepsi düşman bize arkadaşlar. Hepsi. Hepsi bize düşman. Ama ve lakin biz istersek bunlara karşı koymak için süper kahraman olabiliyoruz. Nasıl oluyoruz? Onu da hemen göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bakın burada görmüş olduğunuz gibi bir bilgisayar var ya, demiştim ya. Burada bir şey karşılığı bunu alıyorsunuz. Bunların hepsi bir tane şey temsil ediyor. Karakter falan. O tarz bir şey işte. Bunlara karşı savaşabilmek için. Ama ve lakin bu kadar çok karaktere karşı ben tek başıma mücadele edemem. O yüzden ben buradakilerin hepsini şöyle öldürdüm abi ve what? Ha tamam. Şimdi hepsi öldü arkadaşlar. Ve Moeda denilen bir şey düştü. Hani şurada arkadaşlar vardı ya. O bilgisayar da gitti, bir dakika. Bilgisayarda şöyle hemen geri getireyim. Şöyle PC. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Moeda bu şekilde alabiliyorum. Bunları da tek tek deneriz. Yani ben de merak ediyorum açıkçası. Bir tanesini denedim sadece. O da şey böyle Superman'e mi benziyordu? Bir şeye benziyordu. Güçlü bir şeye benziyordu yani.
Survival moda kendimi bir alayım abi, tamam mı? Game mode. Ama dur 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 dur. Önce hangi yaratıkla kapışacağım ona göre bir şey yapmalıyım. Öncelikle ben ne yapayım biliyor musunuz arkadaşlar? Oradaki Muayda ile satın alınan şurada olması lazım aynen. Özel güçler mesela Omniman. Bunu denedim. Ama yine de tekrardan denemek isterim. Şöyle arkadaşlar bakın sağ tıkladım. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar özel bir canlı oldum. Artık daha güçlüyüm ve burada bir tane zaten şey çıktı. Spawn oldu. Buna karşı bir kapışmayı deneyelim abi. Bakın elimizde böyle yumruğumuz var. Bunu kullanabiliyoruz. Bakın. Gördünüz mü? Diğeri ne yapıyor? Diğeri böyle. İki tane elimiz var yani. Birini diğer elime takabiliyor muyum? Yok, takamıyormuşum. Neyse kendimi bir ben şöyle game mode'dan alacağım. Bakalım ne kadar güçlü olacağız. Oo, kalbe bak, ne kadar çok kalp var. Gel bakalım. Gel gel. Hop hop. Şöyle. Şöyle şu hızlı hızlı yumruk atıyor ya. Ama ben bu kadar çok kalpten gözükmüyor ki. Bir saniye. Bizi öldürmez umarım. Video öldürebilir bu arada. Şöyle heh. Tamam. Böyle daha iyi görürsünüz bence. En azından daha belirgin. Bakın arkadaşlar üzerime geliyor ya şöyle. Ultiyi falan bir şeyleri kullanıyoruz işte. Böyle bir mod yani. Şöyle ben seni bir alayım abi. Tamam mı? Seni de öldürünce zaten özel bir şey çıkacak. Şöyle gel bakalım. Hop tamam. Senden kurtulduk. Tamam. Şimdi şunu kullanalım. Şöyle alayım. Bu ne abi? Evet. Bu az önceki değil mi? Tamam bunu boş ver. Bunu boş ver. Tamam. Şunu al. Tamam mı? Şöyle şunu spawn ettim. Evet bu kız gibi olan. Kız zaten belli bu. Erkek de olabilir bu arada. Yani uzun saçlı erkekler de var sonuçta değil mi? Aa, o direkt öldü abi. Dayanamadı. Şöyle özel gücümü tekrardan kullanayım. Hadi git abi git git. Seninle bir daha uğraşamam hadi git. Tamam şuradan bir tane daha yumurta alalım. Şöyle hop aldım. Seni de spawn ettik. Evet bu da böyle. Arkadaşlar görüyorsunuz. Tamam ben bir kendimi geri game mode'a alacağım. Bir saniye bana niye saldırmıyorlar? <laughs> Galiba saldıramıyorlar. Belli bir mesafede olması gerekiyor. Tamam. Bakın arkadaşlar bundan kurtulmak için şuradakini bakın Omniman yazıyor. Bunu böyle çıkarsanız özel gücünüz gidiyor zaten. Şimdi şuna deneyelim. Hepsini şöyle tek tek bir alayım bakalım. Hani bir görelim hangisi ne kadar güçlüymüş test ederiz. Hepsini almadım bu arada. Bir iki tane kaldı herhalde. Şimdi kendimi Game Mode Survival aldım. Evet böyle bir şey oldum. Karakter oldum. Kız oldum. Ve elimdeki hançer yani. Gücü ne kadar bilmiyorum ama deneyelim. Şöyle. Özel gücü var mı? Şöyle shift diyelim falan. Deneyelim.
Hasarı bayağı yüksekmiş ama onu galiba onu fark ettim. Yükseğe zıplayabiliyorum bayağı. Yine de kalbim fazla. Normale göre. Canım fazla yani. Güçlü mü? Yani pek de güçlü sayılmaz bence. Senden de şöyle kurtulalım. Tamam, güzel. Şimdi yine değişiyorum. Ha, aa. Bir saniye. Bir saniye. Bir yanlışlık oldu. Bir karakter seçilirken diğer karakteri seçince elimdeki item gitti. Şurada mıydı? Neredeydi o? Şu morlu olan, tamam. Kendimi şöyle Game of Survival aldım. Evet. Bu da bir kız karakter. Şimdi elimde bir tane yine güç var. Özel. Steve falan görünüşünde. Aa, klon. Klon çıkarttım. Tamam. Ne kadar güçlü ki bu klonlar. Mesela şurada bir rakip var. Gelse bakalım. İlerle ilerle ilerle. Gel gel gel, buradayım, gel. Saldır bakalım, saldır. Dur. Ya benim klonlarım niye sana saldırmıyor? Ha, saldırıyor, güzel. Saldırın saldırın, tamam. Onlar ona saldırırken bu sefer şunu çıkartacağım. Bu da bakalım ne kadar güçlü bir yaratık. Evet. Çapanga diyor galiba. İsmi Çapanga galiba. Gel bakalım. Tamam. Yine karakter değiştireceğim arkadaşlar. Şöyle şundan kurtulalım. Ve artık bir dakika. <laughs> Evet, ben Hulk gibi bir şey oldum abi. Görüyorsunuz. Bayağı güçlü ama kalbimin dolması gerekiyor az şu anda. Bir power gücü deneyelim. Şöyle. Evet, yine arkadaşlar yerde böyle ışıltılı beyaz şeyler çıktı. Görmüş olduğunuz gibi az önce. Bakın, görüyor musunuz? Ve kaç tane adam beni takip ediyor. <laughs> Ayıp değil mi kardeşim? Bu kadar adam, ben tekim yani. Ayıp değil mi? Hayırdır ya? Onlar da mı klon çıkartıyor? Ne yapıyor ya? Oha. Tamam tamam. Bir dakika, bir şuraya girsem, burayı kapatsam ne olur? Giremiyorum ki. <laughs> Girmeme müsaade yok. Kaç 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 kaç. Şöyle bir kaçalım kaçabildiğimiz kadar. Şöyle bir kaç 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 kaç. Aa, kaçamıyorum. Boyum yetmiyor, boyum. Tamam. Şundan kurtulalım ve yeni karakterimize geçelim. Hop, geçtim. Tamam. Şimdi arkadaşlar böyle bunun gücünü test edelim.
Aynen, aynen, aynen.
Bu patlattım. Patlattım. Bir şey fırlatıyorum galiba, bir dakika bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Gücünü merak ettim. Gücünü deneyelim. Çapanga gördüm. Gel çapanga. Bak buymuş ha klon çıkartan. Görüyor musunuz? Ah, ben de öldüm ki. Dikkatli kullanmak gerekiyor. Bayağı güçlü çünkü. Aa, çapanga.
Oğlum yanıyorum bir de ha. Dur diğerini deneyelim. Ha, bu da bir şey fırlatıyor. Belki bunun gücü farklıdır ha. Bak bak bana baltayla mı ne saldırıyor? Neyse bunu da denedik. Tamam gördük. Böyle bir şey patlatıyor tamam. Şöyle ha bu sonra patlıyor. Bak bunu atıyorum. Bir süre bekliyor ondan sonra patlıyor. Tamam. Beni bir rahat bırakırsanız. Şöyle kendimi Game Mode C'ye aldım. Şunu da bırak. Gelelim bir diğer karakterimize. Şöyle. Evet iki tane güç geldi yine elime. Kendime yine Survival'ı alıyorum. Bu ikisini de denemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi şu soldakini deneyelim ilk baş. Evet bu da bir şey atıyor. Şöyle fırlatabilirsem. Ha süresi var. Bayağı bir süresi var. Bunlarla uçabiliyorsunuz galiba. Bir iki tane karakter Superman gibi uçabiliyor bildiğim kadarıyla ama denemek lazım. Deneyerek öğrenmek lazım. Ha, bu seri atıyor bak. Füze atıyor. Seri bir şekilde. Şöyle. Hiçbiri bana saldırmaya cüret etmiyor. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Şöyle fırlat fırlat. Tamam tamam. Hepsini alt ettik zaten. Şöyle artık gelmeyin tamam ya. Ben daha güçlüyüm işte. Ne geliyorsunuz ya? Hadi git. Hadi git. Tamam. Tamam Çapanga sen en güçlüsüsün he. Tamam gitti gitti. Sen de git hadi. Sen de git. Sen de git bacım hadi. Tamam. Şimdi bu karakteri de geçiyorum. Diğer karakteri geçiyorum arkadaşlar. Şu anki tam ne olduğunu pek anlamadım. Hızlı bir şey galiba ya da bilmiyorum. Bir deneyelim. Bu ne abi? Yine beyaz bir şey attı böyle ışıltı gibi. Neyse buradan bir çıkayım önce abi çıkabilirsem. Şöyle hop hop hop. Tamam. Bize bir rakip lazım. Evet burada bir rakibimiz var. Direkt öldü bu arada. Canı azdı belki de. Gel sen de. Çapanga gel. Dur gücü biz dolsun da. Şöyle tek atımlık hakkım var arkadaşlar. Bir dakika hop tamam. Direkt gitti bu arada. Bayağı bir güçlü demek ki. Şu normal NPC'lere de saldırabiliyoruz mu? Evet saldırabiliyormuşuz. Bakın arkadaşlar bu da böyle yani bilmiyorum tam anlamadım. Bu uçmaya mı sağlıyor bir şey mi sağlıyor bilmiyorum ama. Böyle yumruk atıyor gibi evet. He tamam. Yakın mesafeye geldiği zaman bu yumruk atıyor. Anladım bunu. Şöyle yakına gelecek. Hızlı hızlı seri seri yumruk atıyor bu. Bunun gücünü anladım. Bakın hepsini yendim. Peki ben bu güçle Warden'ı yenebilir miyim abi? Şöyle bir Summon Warden deneyelim abi. Hop. Evet vur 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 abi. Vur vur vur. Kaç abi kaç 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 geliyor. Vur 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 vur. Hadi. Ben seni yenerim ya. Kaç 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 kaç. Şöyle saldır abi.
Şöyle bir kez daha kaçalım. Gel kardeşim. Hop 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 hop. Ha, Warden içimden geçti benim. Ölünce bu arada elimdeki güç gitmiyor. Tekrardan kullanabiliyorum. Şu diğerini kullanayım. Bu güçlüydü bayağı. Hop. Gel bakalım. Hop. Hop hop. Warden da bayağı güçlü ya. Bak ölmüyor. Hala ölmüyor bak. Ölürken bile Warden'a zarar veriyordum bu arada, onu fark ettim. Neyse bu karakteri de geçelim. Şöyle şunu çıkart abi. Şuna geç. Evet. Bana özel bir güç gelmedi bununla beraber. Ama ve lakin şöyle gel. Elim belki hasarım güçlüdür. Bilmiyorum. Deneyelim yani. Hadi Warden öl artık. Ne kadar çok canın var senin de. Arkandaki yaratığın da canı çok da. Şuna bak, herkes bana dalıyor ya, bu ne? Tamam, kurtuldum güzel. Tamam. Etraf şöyle bir aydınlansın artık, bu ne? Her yer arada bir aydınlanıyor, arada bir karanlaşıyor. Evet tamam. Kimse burada saldıramaz. Şimdilik. Bununla geçelim. Evet. Şu aşağıda görmüş olduğunuz şu golem gibi olan var ya. Ona dönüştüm ben galiba. Özel gücü var mıymış? Varmış. Bir deneyelim. İlk özel gücü. Evet, yerden böyle şeyler çıkarttı. Göstereyim size, bakın. Gördünüz mü? Bir de bu var. Bu neymiş? Evet, bu patlatıyor. Ama nasıl patlatıyor? Fırlatarak mı patlatıyor bakayım? Ha evet. Bir şey fırlatıyor arkadaşlar. Bir şey fırlatıyor. O fırlattığı yere patlıyor. Mesela şöyle atayım abi ileri. O da gidecek, patlayacak. Gördünüz mü? Tamam neyse, ben yine yeni bir karaktere geçeyim. Bir saniye. Şöyle. Bir saniye, beni öldürmeden bunlar. Evet, yeni bir karakter olduk. Bunun tipi de böyle arkadaşlar. Ama bunun özel gücü yokmuş. Bunun amacı ne abi? Shift'e mi basacağım, ne yapacağım? Ne yapacağım anlamadım. Hasarım fazla, nasıl? Ha, hasarı fazla. Zaten o belli. Tamam. Denemediğim bir şey kaldı mı? Şunları da denedim galiba. Evet, denedim bunları abi. Son bir iki tane bir şey kaldı zaten. Kendime game moda geri alıyorum. Şimdi öncelikle arkadaşlar üzerimdekileri silmek istiyorum. Çok fazlalık çünkü. En son denediğim şu, denemediğim şu ikisi kaldı. Bunları da şöyle kendimi game mode survival'a alacağım. Sonra böyle deneyeceğim. Evet, böyle bayağı güçlü bir şey olduk galiba. O, görmüştük ya arkadaşlar. Nerede o bilmiyorum ama böyle kaslı bir şey vardı, büyüktü, bayağı güçlü demiştim oyun başında. Bir dakika şöyle çıkalım çıkalım. Bu ne kadar güçlü ki bu elimdeki. Hasarı güçlüdür zaten bak.
İki vuruş da aldı zombiyi. Bence çok da güçlü değil ya. Çapanga. Bu çapanga mıymış? Çapanga şu değil mi? Kafasında çorap olan. Gel gel gel, hepinizi yerim gel. Yani ne yapabilirsin ki sen benim bu elimdeki şu şeyle. Sen de şöyle alalım. Tamam. Aha, gördünüz mü arkadaşlar? Şu şu. Şu olduk biz. Şu olduk. Aynısı bak. Yani bir fark yok. Bu da bana bununla vuruyor mesela. Neyse ben değiştireyim karakterimi. Şöyle kaçalım. Kaç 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 kaç. Şunu çıkar. Bunu tak. Evet, son karakterimiz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bunun özel gücü var mı? Şey var ama bak. Hız 3, zıplama arttırma 5, yenilenme 4, ateşe dayanıklılık 6. Ateşe dayanıklılık 6 mı? Bu ne demek? Yani gel baba. Enderman kimmiş ya? Enderman benim yanımda hiçbir şey bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Bayağı güçlü yani. İsterseniz arkadaşlar bu modu indirebilirsiniz. Modun ismini şimdi göstereceğim bir saniye. Git hadi, git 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 git. Tamam şöyle. O zaten orada kalıyor öyle. Buradan şu video ayarlarından şunu da yükselteyim de daha iyi görün. Şöyle. Bakın arkadaşlar, adı bu. Invincible. Yapımcısı da yazıyor. Invincible. Böyleymiş arkadaşlar. Şöyle kaynak paketlerinde de böyle RE ve ikisini indirmeniz gerekiyor. Rescue Pack bir de Behavior Pack diye iki tane ayrılıyor arkadaşlar. Minecraft'ın Bedrock sürümünde eğer ki mod indirecekseniz ikili ikili ya da tekli bir şekilde indirmeniz gerekiyor. Hiç bilmiyorsanız eğer ki abi ben kurmayı bilmiyorum. Belki bir ara mod kurmayı anlatırım ya da anlattım mı acaba bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada sonlandırayım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.